Artvin yöresine ait düz horon çalacağız. Gelin önce notalarını okuyalım. Re, mi, mi, re, re, mi, mi, re, re, do, si, do, re, la, la, re, la, re, re, do, si, do, re, la, la, re, la, re, re, do, si, do, re, la. Birinci ölçüyü çalalım. Re, mi, mi, re. İkinci ölçü. Re, mi, mi, re. Aynısı. Birleştirelim ilk iki ölçüyü. Re, mi, mi, re, re, mi, mi, re. Üçüncü ölçü. Re, do, si. Dördüncü ölçü. Do, re, la. Üç ve dördüncü ölçüyü birleştirelim. Re, do, si, do, re, la. İlk dört ölçüyü birleştirelim. Beşinci ölçü. La, re, la, re. Altıncı ölçü. Re, do, si. Beş ve altıncı ölçüyü birleştirelim. La, re, la, re, re, do, si. Yedinci ölçü. Do, re, la. Beş, altı ve yedinci ölçüyü birleştirelim. Sekizinci ölçü. La, re, la, re. Dokuzuncu ölçü. Re, do, si. Ve onuncu ölçü. Do, re, la. Sekiz, dokuz ve onuncu ölçüyü birleştiriyoruz. Şimdi en baştan itibaren birleştirebiliriz. Bu eseri çalışırken gittikçe metronomumuz, hızımız kademeli bir şekilde artırarak çalışalım. İlk çaldığımızda tempomuz yavaş olsun ancak türkünün gerçek temposuna kademeli bir şekilde artırarak çalışalım.